Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft e, Hunger Games'e e, nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, bir sonraki videoda da şeyi göstereceğim yani e, adı neydi? Adı neydi amına koyayım lan? E, yapı yarışması var yani şu e, yapıları şey yapıyorsun hani yapı yarışması falan onları on, bir Hunger, bu bölümde Hunger Games'e nasıl gelir onu göstereceğim. Diğer videoda da işte yapı yarışmasına nasıl gelir onu göstereceğim. Yapı şeyini yani. Neyse, ilk önce Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Minecraft'a girdikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Buradan ne var ya ne. Ona tıklıyorsunuz yani çıkmasa da o bak. Şimdi buna böyle girdiğinizde size ne yazmazsa Advance yazacak. Advance. Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıktığında şu var ya şimdi şu artı ok. Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor yani. I P adrese tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, Hunger Games'e girmek için S G nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu I P adresi S G nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz. Şu bak şu G'nin yanındaki L bak. B'nin yanındaki L bak. I değil L. S G nokta L B S G nokta net. Port e, arkadaşlar port böyle kalacak yani yüz doksan on dokuz bin aman koyayım yüz doksan bir otuz iki öyle kalacak yani. Name yani isim, server name diyor. İşte buna e, istediğinizi yazın. Ben maksimum maksimum işte herhangi bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan herhangi bir şey yazabilirsiniz. Buradan add server'a tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Laybot siktir git yazıyor. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Maksimum yanında yani ismin şeyinde siktir git L B siktir git nokta net yazıyor arkadaşlar. <laughs> Ee, burada tıklıyorsunuz, siktir git yazan yere tıklıyorsunuz, S G yazan yere. Şu an tıkladım ama heh, tıkladım. <laughs> Generating wall Generala Generali Genera Generating World. <laughs> Okuyamadım amına koyayım. Arkadaşlar böyle bir yazı çıktığında arkadaşlar şu Locating Server diyor ya, orada done çıkarsa arkadaşlar açılıyor demektir de ben de niye açılmadı e, anlamadım yani.
Arkadaşlar bu sizde açılır yani. Yani şöyle yani daha demin dur bir dakika. Bazen böyle çıktığınızda açılıyor. Sıfır ya yanlışına girdim. Pardon arkadaşlar. Çok yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Çok yanlış yere girdim. Şimdi şuradan e, tıkladığım yere bakın şimdi şu kırmızı yazıyla yazıyor ya sıfır nokta on beş nokta sıfır. Bunun o şeyde olması gerekiyor herhalde. Ben onu indirdim. Açtı yani, bilmiyorum amına koyayım. Tıklayalım. Açılır belki. E, açılıyor yani. Açıldıydı. Daha dün açıldıydı. Dün girip oynadıydım biraz. Açıldı yani. Hemen öldüm amına koyayım ya. Girince. Sürekli böyle done falan değil açılır yani. Ay cancel geri yani iptal. Tıkladığınızda açılır hemen. Ya ben de öyleydi amına koyayım. Yani server dolu diyor şimdi. Server dolu demek herhalde. Ve böyle yapa yapa açılıyor. Şans amına koyayım. Bazen dolu oluyor, bazen boş. Bekleyelim biraz. De hiç amına koyayım hiç. Açılacak gibi yok. Durmuyor amına koyayım malı. Abi server server dolu diye herhalde. Ben buradan ee, bir şeye girmeyi öğreteyim. Adı neydi? Yapı yarışmasına. B B bir nokta Jokiye Jokiye kurabiye demek la. Uzun çizgi B B bir nokta Jokiye build ya build build battle yani. Build nokta com yazıyorsunuz. Böyle işte e, oyuncu maksimum yazacak, oraya da oyuncu yazalım. Alt server diyelim. Burada siktir git yazmıyor yani, üstünde siktir git yazıyordu. Ha, build battle bir girelim. Olmazsa yani ben sıfır nokta on beş nokta dokuzu indireceğim. Yani Build Battle'da şey gösterdiği gibi. Onu şey yaptım. Arkadaşlar bu oyuna girdiğinizde şu mesajları var yani. Şu şu an Vestel V S P yazıyor. Orada mesajları vardır. Ona tıklıyorsunuz. Oradan e, dönüyor ya şimdi şu server yazıyor. Onun yanında dönüyor ya.
Aman koyayım. Anlatamadım ki. Bu da doğru diyor. Doğru mu diyor ya? Arkadaşlar ben şimdi e, bu videoyu kapatayım yani durdurayım, ondan sonra diğer videoda şey yaparım işte. Girerse işte şimdi diğerinde e, ilk önce Hunger Games çekeyim işte nasıl geliyor onu gösterdim arkadaşlar. Siz buradaki kırmızı yazan yerleri indirirsiniz yani Build Battle oynamak istiyorsanız yani sıfır nokta on beş nokta dokuz indirirsiniz. Eğer Hunger Games oynuyorsanız arkadaşlar ee, sıfır nokta on beş nokta sıfır indireceksiniz bakın yani. Benimki sıfır nokta on dört nokta sıfır. Aha. Bak şuraya, şunun yanı işte bak şimdi bu yaptığım yani. Onun altında yazıyor zaten. Ve sıfır nokta on dört nokta sıfır yazıyor zaten. Şimdi ben çıkacağım, bu videoyu yükleyeceğim işte, ondan sonra şu sıfır nokta on beş nokta sıfıra gireceğim. Ee, oraya girince de şey yaparım işte, çekmeye çalışırım girerse. Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize iyi bakmayı, kendinize iyi bakın. Bak kendinize iyi bakmayı unutmayın diyecektim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Tamam hadi hoşça kalın.